Arkadaşlar kuşlarım dişisi ölüyor. Felç geçiriyor. Yumurtasını çıkartamadı. Erkeği onu eşi yalnız bırakmıyor onu. Çok üzüldüm ya. İşte kızım. Oğlum can çekişiyor. Tövbe. Eşi onunla kaşıyor kafasını, kıyamam ya. Tövbe tövbe, can çekişiyor ya. Elimden bir şey de gelmiyor arkadaşlar. Veterinere götürsem de artık yapacak bir şey yok. Can çekişme evresine kadar gelmiş. Bir de bir anda oldu arkadaşlar. Felç bir anda oluyor. Böyle kötü olduğunu en baştan görseydim bir şeyler yapardım ama. Yazık ya. Çok üzüldüm arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah iyileşir diyeceğim de ölecek herhalde ya. Birkaç kuşum da böyle ölmüştü.